Evet arkadaşlar, herkese selamlar. BIST yüz endeksinde neler oluyor? Borsa çok aşırı şekilde değer kaybetti. Birkaç gündür zaten kayıplar vardı. Ve bugün olağanüstü bir taban yaptı. Şimdi arkadaşlar, borsanın devre kesmesi için, yani bu şekilde devre kesmesi için muhakkak bir haber olması lazım. Eskiden böyleydi. Şimdi borsada zaten çok anlamsız seri hareketler vardı. Sert yükselişler vardı ama borsanın bu şekilde düşmesi için kesinlikle ve kesinlikle bir haber oluşması gerekiyor. Borsa fırsat bekler, haberi bekler ki ondan sonra devre kessin. E haber yok. Piyasaya düşmedi. Piyasaya düşmeyen haber borsayı nasıl düşürüyor? Şimdi çok ilginç şeyler mi oluyor acaba? Şimdi parası olanlar, nakit parası olanlar inanın çok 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 güzel kar yapacaktır. Bakın net söyleyeyim. Nakiti olanlar. Bende bir tane bile senet yok. on gün önce hepsini çıktım zaten. Güzel yerlere gelirse bilemiyorum, artık daha zamanımız var ama hisselere tekrardan gireceğim. Yani git gel yapacak, tsunami yapacak. Görüntü, yani şu anki borsadaki görüntü bu tsunami yapacak arkadaşlar. Parada, nakit parası olanlara söylediğim gibi çok güzel şekilde al sat fırsatı verecek. Tabi desteklere de bakalım, yatırım tavsiyesi olmadan hemen kısaca bakayım da. Arkadaşlar kırk üç binden hani önemli bir şu turuncu hat çizgisi. Orada zaten kırk iki kırk üç bini bantını gösteriyor. Ana destek. Hani direnç vermeye zaten gerek yok. Alt mavi çizgiye bakmayın. Hani Scott'ta zaten ortaya gelirse hani bir yüzde on en fazla istek daha yapabilir gibi gözüküyor ama haber ne? Haber yok arkadaşlar. Yani kırması için haber yok. Buradan mı dönecek? Hani Scott'ta aşağıdaki banttan görebileceğiniz üzere biraz daha hani ortalayabilirim diyor. Tabii daha dipleri içinde çok felaket olur. Başkalarına da dehşet şekilde para kazandırır arkadaşlar. Borsa şu anki görüntü itibariyle nasıl anlamsız şekilde yükseldiyse şu anki düşüş de tamamen anlamsız arkadaşlar. Çünkü haber yok. Hiçbir haber yok. Borsa kesinlikle haber ister. Devre kesmek için hani bankalar şeyi satacak, hisse senedi satacak, yatırımcılar hisse senedi satacak ki işte daha alttan alalım diye, ama haber olması gerekiyor. Sürekli yükselen bir borsa zaten olmaz. Bir yerden kesmesi gerekiyordu ama bilemiyoruz. Ya da çok yükseldi, hadi şuna bir müdahale edelim mi oldu? O da olabilir, bilemiyoruz yani. Evet, şu anki görüntü söylediğim gibi arkadaşlar tsunami etkisi illa olacaktır. Çok çok güzel para nakitiniz varsa takip ettiğiniz hisselerde tam bir teknik analiz yapılması lazım. Çok çok güzel para kazanırsınız arkadaşlar. Hani tekrardan yüzde yirmiye yüzde otuza vurdurabilirsiniz hisse senetlerinde. Tabii piyasa şunu bekliyordu, daha çok seçime kadar gider diyordu. Seçimden sonra ne olacağı belli değil. İşte millet o ara mı devreyi kesecekti ya da bir haber mi var bilemiyorum. Yani seçime kadar herkesin planı oydu işte. altmış bin, yetmiş bin, seksen bini görür diyorlardı. Ama altı ay önceden fiyatlama olur. Tabii biz kaç ay kaldı seçime? Onu bilmiyorum. altı ayımız mı var? Varsa fiyatlıyordur. Evet. Seçim tarihi önemli arkadaşlar. altı ay. Neyse, görüşürüz.